Tabii geçici barınma alanlarıyla birlikte e, konteyner kentlerin kurulumunu da AFAD'ımız koordinasyonunda e, yürütüyoruz. Gerek TOKİ Başkanlığımızla, gerek Emlak Konut Genel Müdürlüğümüzle, gerek buradaki bağışçı kuruluşlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle birlikte kalıcı e, barınma alanları yapılana kadar konteyner kentlerin kurulumunu çelik yapılarla, prefabrik yapılarla yapmaya devam ediyoruz. Tabii bu yapılarda da, yerleşim alanlarında da vatandaşlarımızın ne ihtiyacı varsa, çocuklarımızın parklarını, bahçelerini, işte buradaki sosyal ve kültürel ihtiyaçları da içinde barındıracak şekliyle e, çalışmalarımızı yürütüyoruz ve kısa zamanda inşallah e, bu çalışmaları tamamlayıp vatandaşlarımızı çadır kentlerden konteyner kentlere yerleşim noktasında e, bu çalışmaları tamamlamayı arzu ediyoruz. Bir taraftan da vatandaşlarımızın evlerindeki hasarın tespitini yapıyoruz ve yedi bini aşkın hasar tespit elemanımızla on bir ilimizde aralıksız bu çalışmaları sürdürüyoruz. Depremden etkilenen illerimizde bugüne kadar beş milyon yüz elli sekiz bin doksan üç bağımsız bölümden oluşan bir milyon yedi yüz yirmi sekiz bin binada inceleme yapılmıştır ve içerisinde altı yüz otuz yedi bin iki yüz yirmi iki bağımsız bölümden oluşan yine iki yüz yirmi yedi bin yirmi yedi binanın acil yıkılacak, ağır hasarlı veya yıkık olduğunun tespitini yaptık. Tekrar edecek olursak içerisinde altı yüz otuz yedi bin bağımsız bölümden oluşan e, binalarımızdaki konutun, iş yerinin, deponun ağır hasarlı, acil yıkılacak veya e, yıkık olduğunun tespitini yaptık. Kahramanmaraş ilimizde ise yüz yirmi üç bin üç yüz altı bağımsız bölümden oluşan e, yine kırk sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç binanın acil yıkılacak, yıkık veya ağır hasarlı olduğunun tespitini yapmış olduk. Tabii bu tespitlerle birlikte yeni afet konutlarının Cumhuriyet tarihinin en büyük afet konut yapım seferberliği kapsamında e, gerek yerinde yapacağımız doğru zeminde, sağlam zeminde, şehrin büyüme öngörüsüyle, sanayisiyle e, birlikte bir taraftan da rezerv alanlarda belirlediğimiz alanlardaki inşa sürecini yürütüyoruz ve kardeşlerimizin güveni, sıhhati, buradaki sosyal ihtiyaçları içerecek ve milletimizin bekası adına büyük bir önem arz ediyor. E, bu kapsamda on bir ilde eş zamanlı yapım seferberliğimizi yürütüyoruz ve her gün e, ihalelerimizi, sözleşmelerimizi yapmak suretiyle Depremden zarar görmüş yerlerimizde inşa çalışmalarını başlatıyoruz ve ilk etapta inşa edeceğimiz tüm alanlarda da e, üniversitelerimizle, bilim insanlarımızla, mimarlarımızla, mühendislerimizle birlikte mikro bölgeleme çalışmaları, jeolojik ve jeofizik incelemeler, buradaki zemin etüt çalışmalarını detaylı bir şekilde yapıyoruz. Çalışmaları tamamlanan yerlerde de e, inşa süreçlerini başlatmak suretiyle ilk sözleşmelerimizi imzalıyoruz. Kahramanmaraş'ımızda da bu kapsamda seksen sekiz bin beş yüz konut ve yine on sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört köy konutunun inşasını gerçekleştiriyor olacağız. E, bu kapsamda bölgenin zemin etütlerine başladık. İnşallah bu ay içerisinde de ilk kazmamızı e, zemin etüdü tamamlanmış ve sözleşmelerimizi yapılmış yerlerden e, başlayacağız. Ve hasar tespitlerine göre de tamamlanmasına mütakip de e, konut sayılarının e, miktarını, sayısını arttıracağız. Gerek illerimizde, gerek ilçe merkezlerinde, gerek ise köylerimizde nerede yıkım varsa hasar tespitlerle birlikte aşama aşama sözleşme süreçlerimizi doğru zeminde, zemin etüdü tamamlanan yerlerde başlatmış olacağız. Bu kapsamda yirmi bir Şubat'ta biliyorsunuz ilk sözleşmelerimizi yap-, yaptığımızı tüm Türkiye'ye duyurmuştuk ve, e, Gaziantep'imizde bugüne kadar dört bin dört yüz kırk iki konut ve dört yüz köy evi, Adıyaman'da sekiz yüz elli dört konut ve iki yüz elli köy evi, Kilis'te iki yüz altmış dört, Hatay'da iki yüz doksan altı, Kahramanmaraş'ta dört bin beş yüz doksan, Şanlıurfa'da üç yüz, Malatya'da iki bin dört yüz yirmi ve yine Osmaniye'de, e, konutlarımız olmak üzere on üç bin sekiz yüz altmış altı konutumuzun yapımına başlatmıştık. Ve yarın da Kahramanmaraş Afşin'de beş yüz seksen sekiz, Yeşilyurt'ta bin beş yüz kırk iki olmak üzere iki bin yüz otuz konutumuzun daha sözleşmelerini yapacağız ve yirmi bir Şubat'tan altı Mart'a kadar, e, geçen süreçte, e, yaklaşık yirmi bir bin konutumuzun hem afet konutlarımızın hem sosyal konutlarımızın yapımını, e, başlatmış olacağız. İnşallah önümüzdeki iki ay içerisinde on bir ilimizin tamamında toplamda iki yüz kırk dört bin üç yüz kırk üç konutumuz yine, e, köy evlerimizle beraber üç yüz dokuz bin bağımsız bölümün, e, inşa sürecini başlatmış olacağız. Zemin etütleri tamamlayan master planları ki en iyi mimarlarımızla, mühendislerimizle çalışıyoruz. Planlanan yerleri şehrin dokusuna uygun bir şekilde inşa sürecini yürütüyor olacağız ve e, burada kalan konutlarımızı da hasar tespitlerimizin tamamlanması, şehrin içindeki enkazların kaldırılmasıyla birlikte şehrin içinde uygun alanlara, e, önceliğimiz buradaki kültürel yapılarımız, tarihimiz, buradaki hanlarımız, bedestenlerimiz, çarşılarımızı merkeze alacağız ve bu merkez etrafında yeni yeşil alanlarımızla daha az katlı, e, komşuluk ilişkini, mahalle kültürünü yansıtacak anlayışla şehrin merkezindeki doğru zeminlere, sağlam zeminlere yerleşiyor olacağız ki bunu yaparken de sıvılaşma haritalarını önümüze koyuyoruz, fay hatlarımızı önümüze koyuyoruz. Zemin etütleriyle yapmış olduğumuz mikro bölgeleme çalışmalarımızla birlikte de şehrin içindeki yeni yerleşim alanlarında belirliyoruz ve inşallah geleneksel mimarimizi, kültürümüzü yaşatacak anlayışla e, yürütüyoruz. Tabii Kahramanmaraş'ımızda sanayicilerimizi dinledik ki bölge, e, bölgenin istihdamı adına, e, gayri safi e, yurt içi hasıla adına yaklaşık yüzde ellisini sanayi sektörümüz oluşturuyor, sanayicilerimiz oluşturuyor. Onlara da e, hem yerinde yapacağımız çalışmalarını ki Sanayi Bakanlığımızla birlikte bu tespitler yapılıyor. Yine AFAD'ımızın koordinasyonunda e, vatandaşlarımıza yeni sanayi yerlerinin yapımı noktasında e, çalışmalarımızı başlatacağız. Mevcutta az hasar almış binaların güçlendirilmesi noktasında yine üniversitelerimizle birlikte bu çalışmaları yürüteceğiz ve ilave yatırım yapmak isteyen, ben Kahramanmaraş'tayım, Kahramanmaraş'ta yeni yatırım yapmak istiyorum diyen sanayicilerimiz var ve onlara da yeni alanlarımızın tahsislerini yapmak suretiyle şehrimizi sanayisiyle, ekonomisiyle, kültürüyle birlikte yeniden ayağa kaldıracağımızı ifade ediyor. Bir kez daha Kahramanmaraş'ımıza ve tüm Türkiye'mize başsağlığı dileklerimi iletiyorum.